Mümin kardeşini tevbe ettiği bir günahtan dolayı ayıplarsa, aynısını işlemedikçe ölmez hadis-i şerifinde ifade edilen ayıplama ve kınamadan nedir? Ayıplanan şeyin başa gelmesi hangi surette olur? Bu hadis-i şerif kınanan cürmü aynı şekilde işlemeye mi, yoksa kardeşi kınamanın cezası olarak herhangi bir şekilde ayıplanmaya mı dikkat çekmektedir? Burada seçilerek kullanılan kelimelere bakılınca, çünkü haksız yere ve hususiyle mümin kardeşini, Önce mümin üslubunu kendine göre tutması, koruması adına başkaları için de aynı hassasiyeti göstermesi lazım. O meseleyi bir üslup haline getirirse, bir tabiat haline getirirse zorlanmadan kendi karakterini korumuş olur. Kendi karakterine göre hareket etmiş olur bir Hristiyan da olsa, bir Yahudi de olsa, hatta onlar saldırgan bile olsalar, size tecavüz bile etseler, aynı ile mukabele etme gibi bir aşağılığa insan tenezzül etmemeli. Çünkü bu karakterine rağmen hareket etme demektir. Karakter derken bir insanı karakter vardır. Herkesin kendine göre. Cibilliyetin inkişaf etmesi demek. Bir de İslam'ı karakter var. Yani biz İslam'ı potada inanç adına şöyle yoğruluruz. Amel adına şöyle yoğruluruz. Ahlak adına şöyle yoğruluruz. Evet ahlakı hasenenin temsilcileri olarak yetişiriz. Bu bizim karakterimizdir. Ne olursa olsun mutlaka ahlak hasene sahibi olarak hareket ederiz. Ravahul Hasan, Enebil Hasan, Enceddil Hasan, inna ahsenel huluk el hulukul hasen ahlakların en güzeli huluk hasendir diyor mutlaka hiç kimse sizden zarar görmemeli hiç kimse zarar vereceğiniz endişesini taşımamalı hiç kimse sizin karşınızda muhakkak ve mevhum paniklemeye girmemeli size sırtını döndüğü zaman hançerleneceği endişesini taşımamalı kötülük yapsa bile çok rahatlıkla Öyle derler. Yani Selahaddin o Fatimilerden bir tanesi. Ben arkadan vurdum der. Hemen döner arkasını. Madem böyle sen de ben arkamdan vur der. Kadın hançeri kendi varına saplar. Önemlidir yani. Karakterimizin gereğini yerine getirmek. Şimdi bu o işi temrin ede ede tabiat haline getirirsek müminlere karşı öyle davranmada da rahat davranırız. Tabiatımıza mal olmamış şeyleri temsilde biraz zorlanırız. Acemilik ederiz onu, elimizi ayağımıza dolaştırırız. Bazen böyle cuvanerçe davransak, her zaman cuvanerçe davranamayız. O bakımdan onu huy edinmeli insan. Kötülükleri görme gibi, kötülükleri araştırma, bir kötülük mütecessisi savcısı olarak mutlaka burada araştırma yapma, tahkikat yapma, tevsi takka bulunma gibi müteala'lara girmemeli. Tabiatını siyanet etmeli onlara karşı. Buna tabiat kirlenmesi denir. Kirlenince o tabiat tertemiz insanlara da kir atma meselesi söz konusu olabilir. Ama kirlere bile kir püskürtmeme tabiatına muntabi olursa bir insan, tabiatı ona göre kurulur, ona göre programlanırsa sürekli etrafa el alem zift bile akıtsa o sürekli nur saçar etrafa aydınlık saçar. Şimdi bir kere biz bize bakarken böyle bu zaviyeden bakmamız lazım. Orada o mevzuyla alakalı bu o iş var. Yani bir kimse mümin kardeşini tayir etme bu ayıplama demek oluyor. Yani bu bir fiilden de olabilir. Hafizan Allah. Daha büyüğü de hiç öyle bir şey yapmamıştır. Bir komplo gibi, bir iftira gibi, bir tezvir gibi aynı zamanda bir şahsa atılan öyle bir çamurla cepheyi karalama meselesi de söz konusudur. Yani vahdeti mesele açısından hani Müslümansınız, bir din, diyanet istiyorsunuz, dinin hayata hayat olmasını diliyorsunuz fakat yaptığınız velanetlere bakın falan deyince bu hepimizi mahcup eder, hepimizi utandırır. Bu türlü durumlarda Müslüman bir kere böyle şeylere girmemeli katiyen. Değişik vesilelerle arz ettiğim gibi ya berikada olan bir şey veya berikadaki o meseleyle alakalı konuyu tahlil ederken hocanın mesmuatına dayanarak naklettiği bir şey vardı. işte on kere görme filan, on kere gözünü sileceksin. Hani fakir de diyor ki gördüm birisi bir müstehcen işte baş başa hafizen Allah sırtını dön git. Belki oydu belki değildi bana ne ya Allah beni savcı mı tayin etmiş? Allah settardır, ayıpları örtendir onun. Bir ismi budur. Ve ben de ona çok ihtiyacım var. Ahirette beni mahcup edebilecek çok şeyler karşıma çıkabilir. Eğer ben burada o ilahi ahlak ile mütekallik olmasam öbür tarafta ben rüsvay olurum. Hafizan Allah burada ele aleme çektirdiğim o rüsvaylık öbür tarafta gelir benim başıma dolanırsa ne yaparım ben burada? Mülahazasıyla hep temkinli davranmalı elin alemin kusurunu araştırmamalı, ayıbını araştırmamalı. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üslubu bu mevzuda çok önemlidir. Bazen bir dar daire içinde 15-20 insanın bulunduğu bir yerde şahsa ait bir kusuru ne oluyor ki bazı kimseler şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar diyor. Umumu o meseleyi ifade etme çerçevesinde mesele sunulurken o şahıs da kendi hissesine düşen şeyi alıyor orada. Hep böyle davranıyor. Yani bazen çok ciddi karşı koymalar, bazen isyan ahlakına girmeler de oluyor. Fakat onları toplayıp yüzlerine vurmuyor. Belki umuma sesleniyor. Umuma seslenme için de o suçluları, o mücrimleri ikaz ediyor. İzaya gelin diyor onlar. Onlar da izaya gelin. Onurları kırılmadan, rencide edilmeden, yaralanmadan, meseleyi bir küskünlüğe getirmeden, meselelerin içine kin nefret karıştırmadan gayet rahat ikaz ediliyor. İçimizde olan meseller öyle ikaz ederiz. Sessiz kalma demek değildir bu yani. Münkerat karşısında muruna bil maruf ve enhem annel münker bölümünün vasfıdır. Kur'an-ı Kerim "Kuntum hayru ümmetin uhricet lin te'murune bil maruf ve tenheavne ani'l münker" diyor. Siz ümmetlerin en hayırlısı olarak belli bir dönemde insanlık ufkunda tülü ettiniz. E vazifeniz de şudur. Marufu emredersiniz Allah'ın emrettiği şeyleri. Kur'an'ın iyi dediği bunlar öteden beri enbiya-i izam mesajları içinde bilinen şeyler manasına maruf demektir. Enbiya-i izam mesajları içinde bilinmeyen, kerih görülen, nahoş görülen şeyler o da münkerdir. Te'mrûne bil maruf ve tenhavnânil münker ve tü'minûne billah diyor Şimdi müminin vası bu olmalı. Münkerattan insanları alıkoymaya çalışmalı. Ve marufu da emretmeli onlara ama fakat usul çok önemlidir. Sistem çok önemlidir. Üslup çok önemlidir. Yoksa insanlara rezil etme, rüsva etme demek değildir. Evvela meseleye bu iki zaviyeden baktıktan sonra hani bir mümin kardeş olur ya düşer yani. Derler ya rabata sözüdür. Türkçemize de geçmiştir. Düşmedik suvari, binici süçmedik at yoktur dünyada. Hafizan Allah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki Adem hata etti, evlatları da etti. İki hususa dikkat çekiyor. İnsan oğlunun tabiatında, cibilliyetinde hataya açık bir yan var. Bir ikincisi evlatları da hata etti derken de meselenin genetik bir konu olduğuna dikkate çekiyor. Üzerinde durulabilir. Demek ki insan tabiatında var. Ama kimisi iradenin hakkını vererek o meseleyi daraltır veya tamamen siler, yok eder. Kimse bunda başarılı olamaz. Önemli olan mesele hafizen Allah. insan sürçtüğü zaman, düştüğü zaman hemen doğrulup yeniden onun o ufran ve setr kapısının yönelilmesi gerekli olan bir kapı olduğunu düşünüp hemen ona yönelip ya gaffar, ya settar, ifirli zunubi küllaha ve süroyubi deyip yeniden bir kere daha o arınma kurnalarının altına girip arınması. Gerekli olan şey odur. Yapması gerekli olan şey odur. Herkes düşebilir. Ama biri düştü diye hemen üzerine yürümek, kefere ve fecerenin yaptığı gibi onu rezil ve rüsva etmek bu ilahi ahlak içine sığmaz bu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesajıyla telif edilemez. Mümince bir ahlakın gereği de değildir. Hafizan Allah. İşte böyle yapan bir insan o yaptığı şey bazen aynıyla başına gelir. Aynıyla başına gelmesi bazen insanın o işin içinden sıyrılması kolay bir konu olabilir de. Fakat bazen Allah eşiyle alakalı bir probleme badi olabilir bu. Ona sebebiyet verebilir. Kızında zuhur edebilir öyle bir şey. Oğlunda zuhur edebilir. İki büklüm olur o türlü meseleler karşısında. Mutlaka hayattayken Allah Celle Celaluhu ya kendiyle veya ailesinden bazı fertlerle o şeyi onu maruz bırakır bir yönüyle. Bir yönüyle o zulmün cezasını çektirir ona. Burada bir veçi rahmet olabilir yani insan dünyada rüsvay oluyor da rezil oluyor da fakat ihtimal öyle bir şey ona kefaret olabilir, ahirette sıyrılabilir. O duada kelimelere çok dikkat etmek lazım. Allahümme ahsin akibetena fil umuri kullaha. Allah'ım her şeyde sonucumuzu hayırlı eyle bizim, güzel eyle diyoruz. Ahsin akıbetine fil umuri külla ve ecirna min hizzi dünya ve azabil ahire. Dünya rüsvaylığından, ahiret azabından bizi vikaye koru diyoruz. Demek dünyada rüsvaylık oluyor burada, ahirette azap. Bu daha ağır bir şey hafizan Allah. Yani o azabın içinde aynı zamanda rüsvaylık da var. Bu açıdan da burada Bunlar ayrı ayrı şeyler. Yani birbirinin üzerine atfedilmesi itibariyle ayrı ayrı şeyler. Hani dildeki espri açısından meseleye bakacak olursanız vav ile atfediliyor. Vav mutlak cem içindir. Hanifi mezhebine göre, İmam-ı Şafii'ye göre tertip manası da ifade eder. Demek ki o ayrı bir şey, o ayrı bir şey yani. Burada rüsvaylık ayrı bir şey. Buradaki bu rüsvaylık ahirette kem rüsvaylık hem de o azabın yerine kayım olabilir. Yani Allah ondan dolayı çektirir. Ha bazen de zaten hafizan Allah öbür tarafta da Cenab-ı Hak onu tazip edecek. O kadar birikimi var yani. Küfür gibi birikimi var, şirk gibi birikimi var, kebair gibi birikimi var. Dünya kadar hukuka tecavüz etmiş, zalim, zalimane birikimleri var. Cehenneme gidecek. İşte buradaki de çaba yani. Allah onu da çektirir, öbür tarafı da çektirir. Bize düşen şey türlü şeylerde lisanımızı koruma. Yine Efendimizin beyanına sığınalım. Buyuruyor ki apış arasını, iki çene arasını koruyun. Cennete gireceğinize teminat vereyim ben. Evet. Hazreti Lokman Aleyhisselam'ın nasihatini de bu mevzuda hatırlayabilirsiniz. Bu açıdan da dil çok önemlidir. Evet. Ona kilit vurmak, ağzına bir fermuar vurmak kolaydır ama hafizan Allah konuşursanız onu tamir etmek çok zordur ağzınızdan çıkan şeyi öyle zordur ki yani birine bu adam zinaya müsait bu adam şu türlü ahlaksızlığa müsait fuhşa açık münkerat falan diyorsunuz sonra gidip diyeceksiniz aynı ile diyeceksiniz ben senin için bunları söyledim şuna müsait buna müsait dedim. Demezseniz öbür tarafta onun vebalını alır senin sırtına vururlar. Din böyle diyor. Kitap böyle diyor. Sünnet böyle diyor. Kitap da böyle diyor yani. Şimdi e, ne yapacaksın? Gidip hakkın helal et diyeceksin. Çok zor bir mesele. Altından kalkılmaz bir mesele. Öyle altından kalkılmaz bir meselenin altına gireceğine, ezileceğine bence baştan ağzına bir fermuar vur. Sıkı tut ağzını. Konuşma o türlü şeyleri. İmalı bile olsa konuşma. Ha, gerçekten öyle bir şey olmuş. Başkaları da konuşuyor. Seni mazur göstermez yani. Bütün dünya konuşsa, e bütün dünya konuşuyordu falanın falan ettiğini. Ben de konuştum. Senin için mazeret teşkil etmez bu mesele. Herkes kendi günahından derler ya, keçiyi keçi ayağından, koyun da koyun ayağından. Sen kendi vebalinle, vizrinle, velâ vazire tüm vizre ukra. Oraya gidersin o vazire, vizre, uhra meselesi var yani bir yerde. Yine Kur'an-ı Kerim ifade ediyor. Fenalığa sebebiyet vermişse o da ettalü şey kefaili. Bir şeye delalet eden, rehberlik yapan, önünü açan o mevzuda bir yönüyle insanları ona çağıran bir insan. Onların yaptıkları o vebalin cezasını o da çeker. Yani Kur'an-ı Kerim kimse kimsenin vizrini yüklenemez diyor. Hemen arkadan da bunu söylüyor önderlik, rehberlik yaptıkları meselelerde fenala sebebiyet vermişlerse sebebiyet verdikleri fenalığın cezasını onlar da çekerler diyor. İşte orada evet, vela değil de teziru vaziretün vizre okra. Olabilir o da. Bize düşen şey o mevzuda hassas olmak. Bir diğer mesele de yine başka bir hadis de onu diyor has Minneşer en yahkire ke müslim kişiye şer olarak şer diyor mümin kardeşin hafife alması hakir görmesi küçük görmesi onun küçük düşürmesi yeter diyor bir şer olarak şer arıyorsunuz bir insana bir mümin kardeşini küçük düşürmesi hafife alması onun onuruyla şerefiyle oynaması ona yeter şer olarak yeter öbür tarafta başına dolanır Hafizan Allah onu da mahveder. E bu mevzuda bu türlü efendimizden şerefsiz durulmuş şeyler çoğaltmak mümkündür. Sahip ve hakim olabileceğimiz şeye ağzımıza bir hakeme takarsak atların ağzına takılan geme denir bu. Kendimizi frenlersek burada değişik sebep kazalara sebebiyet vermemiş oluruz. Hafizan Allah o mevzuda az gevşek davranırsak tamiri imkansız olan bir kısım problemler aşmış oluruz başımıza. Sürekli başkalarının kusurlarıyla hep meşgul oluyorsa öyle onlar hakkındaki o suizan onu o bir kelami nefsidir. Kelami nefsi şeklinde onu sebbe sevk eder. Zaten şunu da yapıyorlar. Zaten bunu da yapıyorlar. Dedi içinden kurar durur onları sürekli. Bu da onun için bir azap olur. Bir yani bu yanı vardır. İnsan için azaptır. Falan şöyle bir insan, filan böyle bir insan. Bela olarak yeter o insana. Oturur kalkar, hep o çirkin hülyalarla oturur kalkar. Zihnini kirletir. Ve nöronlarını kirletir. Dolayısıyla hep böyle atmosferi kirli olur onun. Bir bu yanı vardır. Bir de her şey bir yönüyle böyle tahayyülde başlar. Tasavvurda biraz böyle rüşeyimler ortaya çıkıyor gibi olur. Tahakkülde filizlenir tam. Fiilde, azimde o mevzuda, cehte de tam ortaya çıkar. Dolayısıyla onu hiç başlatmamak lazım orada. Yani bir fenalık, fenalık düşüncesi daha tahayyül çerçevesindeyken onu orada boğmak daha kolaydır. Ona bir yönüyle böyle şekil verirseniz, suret verirseniz şunu da demişti, şunu da etmişti zaten. O karakterden beklenir bunlar. Şu da vardı, bu da vardı onun içinde. Bu mesele içinde kurarsınız, kurgularsınız. Müsait bir zemin bulunca da ağzınızdan kaçırırsınız. Sonra da geriye dönemezsiniz. En iyisi mi? Yine Efendimizin beyanına sığınarak diyelim. Herhangi bir fenalık zihninize hutur ettiği an o meseleyi ileriye götürmeden hemen durdurun. Kesin orada. Çünkü belli bir noktaya varınca geriye dönemezsiniz. Her türlü kötülük öyledir. Az ileriye gittiğiniz zaman geriye dönemeyeceğiniz bir bataklık haline gelebilir hafizan Allah. En iyisi mi? Aklınıza hemen hutur etti. O mesele tövbeler tövbesi değil, geriye dönmektir. Evet. O açıdan tahayyülün de, tasavvurun da kendine göre bir vebali vizri vardır. Bir insana çektirir, o kötü şeyleri düşündürür. Falan bana şu kötülüğü yaptı. Filan beni kaydırmak istedi. Falan bana cinleri musallat etti. Olsa bile bunlar insanın kendisine azaptır. Öteki adamın belki hiçbir şeyden haberi yoktur. Evet kendine azap irad etmiş olur. İras etmiş olur. Ve sonra da öyle bir şey yoksa hafizan Allah. Allah Celle Celaluhu tazip eder öbür tarafta. Ve böyle biri konuşabilir de bunu yerinde telaffuz edebilir. Bu i bilmisil kaide-i zalimhanesine de girebilir. Onu öyle bakabilir. Bakışını kirletebilir bu. Değerlendirmelerini kirletebilir. Mülazalarını kirletebilir. Nezih yaşayabilmek için tahayyüllerimizi, tasavvurlarımızı tertemiz, Erzurumluların ifadesiyle pirupak tutmak lazım. İnsan kınanmadan kendini alamaz. Yani dengeyi bırakmaması lazım. Yani denge Müslümanlık'ta Grek felsefesinin ruhu diyoruz da esas Müslümanlıkta bir esastır. Yani daha birinci surede Allah Celle Celaluhu bizi dengeye çağırıyor. Yani iyi yakın abdu ve yakın estayin. Yardımı sadece senden isteriz deyince en büyük istediğimiz yardım, en birinci yardım ihtina sıratı müstakim. Bizi sıratı müstakime her şeyde dengeli olmaya, ifrata, tefrite girmemeye bizi sevk et Allah, midayet buyur diyoruz o hidayeti yarat diyoruz aynı zamanda. Evet o Kur'an'daki tenasüp içinde bakarsanız orada hidayet talebi var. Hemen ikinci sureye geçince hüden lil müttakin Kur'an'dan istifade hüden lil müttakin diye ona bağlanıyor. Ve bütün o surelere bakınca belli münasebetlerle o sureler arasındaki muvaffakat, insicam birbirini takip ediyor. Biz, bir denge ümmetiyiz, denge cemaati, Ümmeti Muhammed denge cemaatidir. Dengel evet, dengeli olmak lazım. Yani fenalık görülebilir ve fenalık savulabilir. Bir fenalığa karşı sessiz kalmak bu. Bu şey şeytandır buyuruyor Efendimiz. Yani bir münker gördüğü zaman sessiz kalmak. Fakat o münkeri savmanın kendine göre yolları vardır, usulü vardır. Üslubuyla. Hem sen kendi üslubunu kirletmeyeceksin, beyanını kirletmeyeceksin. Hem de karşı tarafı mahcup etmeyeceksin. Onu usulüne göre savmaya çalışacaksın. Böylece alakasız kalmayacaksın. Dilsiz şeytan olmayacaksın. Ona dilsiz şeytan deniyor hadis-i şerifte. Bir diğer taraftan da onu rüsva etmeyeceksin. O zaman da mütecessis bir şeytansın sen. Ayıp arayan bir şeytansın. Alemin kusurlarıyla müteselli olan bir şeytansın. Ve kendi kusurlarını görmeyecek kadar kör bir şeytansın. Orada kör bir şeytan, burada da kör bir şeytan. Kendi kusurunu görmeyen ömür boyu hep başkalarında kusur arar durur. Ama bütün hesaplarını kendi kusurlarına bağlayan bir insan zannediyorum başkalarını o kadar fazla görmez. Şimdi insan tabiatında var ama onu fakat dengeleyip yerinde kullanmak lazım. Yani onu da göreceksin hususiyle görünme konumunda olan insanlar. Diyelim ki bir hoca, mektepteki bir hoca kendi sınıfındaki talebelerin genel durumlarını bilmesi lazım, görmesi lazım. Şu yan çiziyor, görmesi lazım. Falan çok eksantriği çok şöyle onu görmesi lazım. Falan fenallığa meyyal onu görmesi lazım. Avucun içi gibi onları tanıması lazım. İşte bu görülmesi gerekli olan şeyler. Bu meselenin bir yanı. Sorumluluğun bir yanı, vazifenin bir yanı. Bunların bir diğer yanı da şudur. Onu bir insanca savunma. Bir insan olarak savunma. İnsanca savunmanın manası hem onun insanlığına saygılı olma hem de اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا ارحم الراحمين يا ذا الجلال والاسلام استجب دعواتنا من الخير ولا تخيب رجائنا وعليك باعدائنا واعداء الدين واعزائي الاسلام والمسلمين امين الف الف امين الحمد لله